TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK ROBOT YARIŞMASI var. Merakla bekleniyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı düzenleniyor. yirmi bir yirmi dört Mayıs tarihleri arasında yapılacak. yirmi bir yirmi dört Mayıs tarihleri arasında TÜRKİYE'NİN en büyük robot yarışması. Geleceğin mühendisleri de burada ortaya çıkacak. Yazılımla uğraşanların marifetleri, hünerleri belli olacak. Yer Kayseri.
Sumo robotlardan insansız hava araçlarına teknolojinin kodları bu yıl Kayseri'de yazılacak. Geleceğin mühendisleri ve yazılımcıları birbirinden farklı robotlarıyla kıyasıya yarışacak. TÜRKİYE'NİN en büyük, dünyanınsa sayılarından robot yarışması Milli Eğitim Bakanlığı koordinasyonunda yirmi bir yirmi dört Mayıs tarihleri arasında Kayseri'de gerçekleştirilecek. TÜBİTAK ve TİKA işbirliğiyle düzenlenen yarışmanın sloganı "Teknolojinin kodları bu yıl Kayseri'de yazılıyor" olarak belirlendi. Yarışmada ortaokul, lise ve üniversite öğrencileri teknik hünerlerini sergileyecek. Yarışmacılar için çizgi izleyen temel seviye, hızlı çizgi izleyen, mini sumo, insansız hava aracı, otonom araç, su altı robot, endüstriyel robotik kol, serbest proje gibi tam on beş kategori yer alacak. Yarışmaya başvurular iki Mayıs'a kadar robot nokta meb nokta gov nokta tr adresi veya meb Robot mobil uygulaması üzerinden yapılabilecek.